Baran abi. Alt tuşun ananı sikim, benzin yok mu? Alt tuşuna basar mısın?
İyi, orada adam var, adam var arkanda.
Dur, admin'dir o, admin'dir o. Ama ne yapacağımı tahmin edebiliyorsundur inşallah. Kayıtlı olduğunu tahmin ederek. Hey dostum. Aman abi alt tuşuna basar mısın sürekli? Admin varsa söyle. Çünkü. <laughs> Aa! Dostum yanlış yere girdim.
Hey, hey dostum, kötü, kötü bir yanın mı var? Ne oldu, iyi misin?
Aa, dostum yardım et. Aa, dostum yardım et. Neyse kalkarım.
Siktimin arabasını sürmeye başla.
<laughs> Var ya, video atacaktım. Heyecan yaptım, ondan dolayı oldu. Fark etmişsindir. Barna abi arkaya, arkaya bakma, arkaya bakma. Bana arkaya bakma. Dostum markete gidip tamir kiti almaya ne dersin? İnşallah insan çıkar, inşallah, inşallah insan çıkar. sekiz bin. <laughs> Lan abi full destek gel yazıyor amına koyayım.
Ege <laughs> ama baronlara racon keselim.
Bana bu bana bu arada e, arkayı görmedin herhalde. Bin kişi vardı da.
Aa, zor! Pardon. Ben de bir kas kayması yapmadım da. Ege kas kayması dedim. Ege kas kayması dedim.
Ne diyorsun?
Burada burada öyle öyle sesler çıkarma. Çok sinirleniyorum.
Teknoloji marketi var mı? Teknoloji marketi var mı? Mega Mola sürüyorum. Mega Mola sürüyorum.
Dostum nasılsın bu arada?
Size hoodie.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Dostum ne, ne sipariş ediyorsun yine?
Yani nokta com en sevdiğim yer.
E, fark ettiysen orada kaza hani. Doğru konuş abi.
Senden çok korkuyorum. İnşallah bana bir şey yapmazsın.
İllegal gemi ticareti.
Gemi, gemi, gemi.
beş bin dolarmış tamir kiti. Dolandırıldım. Lanet olsun.
Dostum, ben senin için bir tane tamir kiti satın aldım.
Ben de aldım. Amık salağı. Neyse ben hallederim be. Eşşoğlu şey.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam dostum.
Aleykümselam. Merhabalar.
Has siktir, on tane dürbün aldım amına koyayım.
Hayırlı olsun.
Nasılsın?
Hadi.
Nasılsın?
İyiyim, do İyiyim dostum, sen?
İyi ben de. Ne yapak? İş güç ya.
Rahatsız herif, adamı rahat bırak.
İş güç işte.
İyi. İyi, araba güzelmiş.
ben Eyvallah ya.
İyiyim vallahi ben de.
Valla mekaniğe bir tamir edilmesi lazım ya bir tık. Bana arkaya baksana.
Mekanik olsam yardımcı olurdum da mekanik değilim ya.
Vallahi iyi olur ya.
Ege sakso çekme nereden?
Neyse ben gidiyorum, görüşmek üzere.
Yapma bana bana yapma.
Tamir ettin mi arabayı Ahmet?
Ettim, ettim. Dostum.
Ege bir model sürsene lütfen, model
Bana ben başka bir şey yapacağım. Ben başka bir şey yapacağım.
Ege, Ege lütfen.
Bana bekle. Ama mutlu olacaksın. Kuytu hazırlayayım ben de. Dostum nasıl sürüyorum? Ah. Nasıl sürüyorum dostum? Dost.
Çok iyisin. Kız arkadaşıma yazıyorum.
Bana bir şey, seni etiketlediler mi Earth Roleplay'den, baksana be. Bana bir acil bakman lazım. Videom atacağım da şu anda. Videom atmadan önce bakmam lazım. Banlandık mı banlanmadık mı?
Dur belli, bekle. No, nereden?
Geçmiş olsun.
Earth Roleplay'den mi?
Evet bana abi. Bana
Banlanmamışız. Ama dur, etiketlenen var, bekle.
Seni mi etiketlemişler? Everyone olmasın o?
Yok yok, everyone everyone. Güzel.
Tamam.
Devam et. Ege kayıt alıyor musun?
Bana abi, solda, solda, Solda insanlar var, alıyorum da bekle.
Kayıt. Ege kayıt alıyor musun?
Ben abi alt tuşuna bas da sürekli.
Ege bu arada kemerimi çıkarttım ben.
<laughs>
Ne oldu amına koyayım?
Ne dedi ne dedi ne dediler? Kaldı. E, dostum şey diyebilir miyim? Benim tekstürler yüklenmedi de.
Havası çıkma. Ananı sikerim seni. Orospunun çocuğunun evladının oğlu.
Tamam Tamam dostum.
Yapacağım mı?
Ege bak, Ege izlesene. Ege beni izliyor musun? Görebiliyor musun beni?
Evet evet. Ne yapıyorsun?
Hayır.
Bana B R P yapma Aslı. <laughs> Lan abi ne yapıyorsun?
Görüyor musun? Ne, ne yapıyorum şu an? Bir şey gözüküyor mu?
Bir dalgıç bir şey yapacaksın galiba ekran.
Tamam. Ege, Ege izliyor mu bir daha?
<laughs> İzliyorum. <laughs> Ne yapacaksın?
Aa gözükmüyor mu?
Bana ne yapacağımı tahmin edebiliyor musun? Dur bekle, araç çalacağım. Lan araçları binemiyorum amına koyayım.
Şey mor araç açık.
Bug var herhalde.
Dur ben de şu araca gireyim. Ege gel double V D'ye atalım.
<laughs> Ana,
Ege mor aracına gir, mor aracı, mor araca gir.
Bana beni takip et o zaman. Beni takip et. Bana takip takip etmek. Beni takip et o zaman. Gel beni abi takip et. Ne yapıyorsun aslı herif? Gel gel.
Bana hızımı alamayıp bir yere gireceğim ama.
Ege fazla oynayalım mı sonra?
Bana oynarız da adamlar var bak, benim kanım kaynıyor, acil gel.
Nerede?
Dur bekle, dönüp dönüp videomu açacağım. Beni takip etsene. Ben, araç değiştirelim mi takip etmen için?
Hayır.
Sen hızlısın bir tık ama. Gel beni takip et. Ama sikeceğim de ondan dolayı.
<laughs> Ege dur sen değiş şunu. Sen kayıt alıyor musun Ege? Kayıt alıyor mu?
Oo, bu araç ne? Oo, alıyorum.
Tamam değişelim, gel araç değişelim.
Seninki istese hızlanabiliyor galiba. Dostum nasılsın? Araca binmeni tavsiye ediyorum. Kuytunu hazırla, kuytunu hazırla. Dur bekle, kuytu hazırla.
Dur Ege arabada atlayacağım kuyut şey adamlar çarpışmasın.
<laughs> Hayır hayır, onu yapma, onu yapma.
Hadi hadi sür sür sür.
Ne diyorsun?
Ah, çok heyecanlıyım.
<laughs>
Ege benim ekranım açık mı?
Değil.
Biliyor musun?
Dostum.
Ya züppe orospu çocuğu bir milyon yedi yüz bin az mı değil mi? Ananı sikerim senin bir daha ha, öyle konuşma. Yarrağımın oğlu.
Şey yap, e, aracı
Orospu çocuğu seni.
Neden küfür ediyorsun bana geri zekalı?
Siktirin gidin lan.
Arabanın, arabanın bir yıkanmış haline bakarsan.
<laughs> Lan ne yaptın?
Küfür ettim.
Neden öyle bir şey yaptın? Şım şımarma, şımarma.
Keyfi keder. Quit quit yazayım mı? Aa, A beş troll yapıyoruz, A beş troll yapıyoruz.
A beş mi geldi? Aa, A beş sus amına kodum çocuğu. Edwin sandım ya.
Evet, nokta. Gıgı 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 nokta.
A beş sussana. A beş sussana. Bardan nasıl drift atıyorum ama?
Aa.
A beş anamını sikeceğim orospu çocuğu. Bana Bana neden küfür ettin insanlara?
<laughs> Canım istedi.
Baran ne diyorsun?
A beş troll yapıyoruz.
Baran. Kime?
Cu'ya.
Ee, sunucuya.
Cumu.
Ya. Amına koyayım abi. Bana abi gel. Neden benzinliğe geldiğimizde yavaşlıyor bu? Şey bir şey amına koyayım. Milli bir şey. Abi şu milli oldun mu mesela, anladın?
Aaaa!
Ay. Bekleyeceğiz amına koyayım.
Kulağım ağrıdı. Oğlum çok güzel oldum ben.
Ne diyorsun? Barda benzin dolduracağım, benzin doldurmak.
A beşi bir susturayım, benim başım ağrıyor çünkü ben gerçek
Hayır hayır hayır
Evet.
yaşlı bir herifim.
hayır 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 tamam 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 Baran Baran Baran
Abi sizden
Ha.
Baran.
trollümüzü izle amına kodumun çocuğu bağıracağına.
Amına amına.
Aman aman koyayım. Oversize var orospu çocuğu yancaz nokta com'da. Bana diyor bunlar oversize amına.
Ne diyorsun lan?
Aman oğlumu çocuğu oversize
Ne diyorsun lan ibne?
Orospu çocuğu daha ananı ananı sikerim amına koyduğum çocuğu dedim normal tasarım tişörte para oversize.
Six.
Bana bak.
Super star. Always get a lot. Six. Peter is super hard. Monkey monkey oh.
Ege yapma.
<laughs> Ne diyorsun? Bana bir araca binecek misin eşeğin şey?
Om.
Bana bu arada ruhsuz gibi davransana. Bana bekle, ruhsuz gibi adam ezeceğim. Ruhsuz gibi adam ezeceğim.
Ege, Ege ezdikten sonra quit atmak yok ama.
Evet hayır.
Abi, Ege sen bir
özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Bana aldı. Aldı.
Ne yapıyorsun?
Sağa gel. Ellerini kaldır.
Bana. Aa ne oluyor ne oluyor Bardan Bardan abi. Ba abi sus bir. Abi susursan Baran abi. Baran abi polisler rol yapmaya çalışıyor. Bekle sus.
Ben de. Arabayı ben sürmüyorum ki. Ne bileyim, yanımda bir tane eleman vardı, o sürdü. İyi misin abi?
Ne yapıyorsun sen herkes ezip geçiyor?
Abi ben sürmedim aracı, ben sürmedim.
Ezmiyordum memur bey.
Orada herkes ezip geçiyor.
Yok hayır gerçekten ezmedim.
Ha bu sürüyordu işte. Pislik herif ya.
Memur bey kanıtlayacağımı bilmiyorum ama gerçekten ezmedim. Az önce de araba kazası yaptım.
Peki polis aracını çalayım mı?
İsterseniz arabamdan kontrol edebilirsiniz. Bana hayır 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 hayır.
Dur abi bir, bende tamir kiti var.
Öteki adam niye bıraktınız?
Sakin ol.
Abi
Sakin, sakin ol, sakin ol. Çekil.
Ah.
Tamir kitim var.
Öteki.
<laughs> Baran. Baran bağırsana böyle durduk yere. Abi sakin falan diyor.
Abi!
Abi
Tamir kitim var. Dur böyle tamir ediliyor mu?
Çekin arka, arabanı çek.
Yok sahte arkadaşlar. Arkadaşlar uzaklaşalım.
Ben yarar ben insanlara
Uzaklaş.
Tamam tamam.
yararlı bir insan olmak istiyorum.
Bana bir sussana. Abeş abi sussana.
Uzaklaşır mısın?
Bana polisler bende şey yapıyor. Ciddi role giriyor. Bekle bir.
Evet.
Oha memur bey ne yapıyorsunuz size?
Ben içeride televizyonu duyuyor, seyrederken
Pardon.
Memurun anasını sikeyim ya.
duyuyorum.
Pardon.
<laughs> Ne diyorsun?
Senin de ananı sikeyim abi ya.
Kulaklarını elinden arkaya atarsan
Bir boka yaramıyorsun.
Ne diyorsun? Ne
e,
Pardon.
diyorsun?
bağırmazsın.
Tamam.
Atmazsan gene bağırırsın.
Gel. Ege TeamSpeak yayını versene abi işte.
Abi de Abeş izlemiyor şu anda. Dostum yanlışlıkla çarptık, kötü oldu be. Ben bu arada ruhsuzluğumu gördün değil mi o vakit?
Anne hat vavay.
Ne diyorsun? Yere bana bir adam ezersem söyle çünkü şu anda yüklenmedi scriptler.
Tamam.
Ya misklik attım. Allah kahretsin.
Bana alta tıkla.
Takip ediliyoruz. Takip ediliyoruz.
Bana bana
otuz bir seksen sekiz mi? Ne alaka amına?
bana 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 Baran abi takip ediliyor muyuz hala?
Yok yok edilmiyoruz, edilmiyoruz. R yap, R yap, R yap.
Edmin olursa söyle, Edmin olursa söyle, bekle bekle bekle.
Arabadan atladım. Öldüm. Ege, <laughs> Ege öldüm. Beni bıraksana hastaneye.
Baran abi ciddi misin, ciddi misin?
Evet.
Polis gelirse kayıt atacağım. Ah. Bana polis mi o?
Yok.
Dur bekle. Bu aracı değiştirmeliyiz, tanınıyoruz şu anda. Ah.
Şey, Beyza bir şey.
Bana ne yapıyorsun? <laughs> Hasta herif.
<laughs> Vallahi salak ya.
Ah abi. Aynen moruk, oversize tişört yok ya. Print Mint'ten iyi biliyorsun abi sen. iki gün on beş gün yaşında hayatın var ama sen daha iyi biliyorsun.
Bir şey diyeceğim Ege, bu arada oversize sweatshirt var.
Biliyorum, ondan bahsetmiyorum. Oversize tişört de var, normal tişört de var bizim sitemizde.
Neyden bahsediyorsun oğlum?
Adam oversize yok diyor. En iyi A beş biliyor.
Sitemizde.
A beş
Ey!
What day?
fakirin tekisin orospu çocuğu. A beş babandan daha pahalı şirkette ama neyse.
What day? Bitch, I'm a movie.
<laughs> Abi cebinde kaç bin liran var?
Blue cheese. I swear I'm addicted to blue cheese.
Cebinde kaç bin liran var? Cebinde kaç bin liran var?
Ne? sekiz milyon. Milyar.
Yarram ya.
Mil, milyar milyon.
Var.
Ege, Ege bir şey diyeceğim.
Abi kendi param yok ama.
Ege bir şey diyeceğim.
Fakir.
Aracımız var.
<laughs> Ne abi? Terk ettim o aracı. Tanınıyor.
Az siktir, ne oldu lan?
<laughs> Yer, bana bir yer altına atayım mı seni?
<laughs> Rahatsız.
Yer altına atayım mı?
Ne?
Yer altına atayım mı seni?
Hayır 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 hayır.
Yapabilirim takla atarken. Ahmet Kılıç.
Hayır, hayır.
Bu arada V D M attık iki tane ve hiç şu anda şu ana kadar banlanmadık.
Ya böyle dedi ya, kesin az sonra banlanacağız.
<laughs>
Geri zekasını.
O polisler tanıyor bizi bana.
Şu an, şu an, şu an yan cesim sweatshirt'ünü giyiyorum üstüme.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Biliyorum, ben bilmek. Yandex çok büyük bir şirket. Marka.
Ege bir şey diyeceğim. Sen şimdi girişimci misin Ege? Ben onu anlamıyorum.
Ben çıkışçıyım. <laughs>
Zor.
Hala neydi az önce yaptım? Bana galiba görmüyorsun yaptığım detayları ama.
Görüyorum oğlum, kız arkadaşımla yazışıyorum. Ananı sikerim ama.
Umayra.
Mayva. Mu sinderu.
Araba, araba, sürmek araba.
Ya bir şey, anime karakterleri neden hepsi depresif Ege?
Evet, onu ben de araştırıyorum. Ve neden kamera açısı hep karanlık? <laughs> Ve izleyenler neden kendisini jiletliyor?
Oğlum ben bugün yine e, Beyza ile kavga ettim, yine barıştım galiba amına koyayım.
Dostum hastane nerede?
Ee, ne diye kavga ettin?
Shit. Abi şey ya, amına koyayım psikolog. Ee, evet, ne, ne, neden kavga ettiniz Baran?
<laughs> Ya Baran yapma. Ay.
Hastane nerede? Hastane nerede? Baran!
Hastane
Adam hasta ya. Gerçek bir hasta yani adam.
Se steroid misal diyorsun.
Aha, evet ondan.
Amına kodum şuradan anamı sikerim anladım. Bana hastane yok mu la? Server'da hastane yok mu Adana Ahmet Kılıç?
Kullu Allahu samet ve lem yelit ve lem yulid ve lem yekun ehad.
Baran abi hastane yok. Aa buldum lan hastane, tamam.
Aa ehad. Aynen. Bismillah yani.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bir şey.
Allahu ekber vamide. Aman tövbe yarabbim. Ne diyorum?
Tebarek ismi Teala cüddük ve bihamdük.
Ne işe
Allahu ceddük.
Şu arabaya biner misin?
Değil mi beyler?
Ya kardeşim, kardeşim, güzel kardeşim, ben öleceğim de Raptor diye.
Baran abi bu araç ne? Bu araç ne? Ne diyorsun? Baran abi. Baran abi. İkimiz de yaralı taklidi. Baran abi gördün değil mi araç senin?
Kral iyi misin?
Baran abi. Ah. Baran abi rol yapıyorum ama.
Arkadaşın hani kucağındayken nasıl araba sürüyor o da bir ayrı mesele ama.
Hayır o yan koltukta görmüyor musun?
Yok görmüyorum. Gözler sıkıntılı da benim, kusura bakma. Ben de çarpmadı olarak gözüktü ama hani.
Ha. Ya bende de şey var.
Döndüm.
Benim gözümde de sıkıntı var ama.
Ha.
Devam edelim o zaman.
Kusura bakma.
Sıkıntı yok. Kolay gelsin Kolay gelsin.
İnsan.
Barney bu arada az önceki rolü galiba YouTube'dan izleyebileceksin sadece. Çünkü görmedin.
Bu arada...
Hayır, hayır, hayır çünkü adamla şey konuştuk. Benim gözler sıkıntı falan diye.
Bu arada oyundayım.
sohbet
Ara sıra sen izliyorum, ara sıra geliyorum.
Barney abi gözler sıkıntı falan diye konuştuk. Sen duymadın ama.
Punky'nin ayısı mı? Lol.
Şuradan geldim.
Kardeşim nereden geldin? Ee, hocam ben onun şey ben
Ya hocam Cu elementi. Abi bir şey gerçekten bunu dürüst cevap ver. Sınıfta Cu esprisi yapan hani kimya dersinde olan orospu çocukları var mı?
Var Doktor
Ne?
Sınıfta Cu esprisi yaparak e, kendini komik sanan kimya dersinde e, adamlar var mı?
Neyse, e, arkadaşlar Devam ediyoruz.
Kimya dersinde mi?
Hani siz kimya...
Kolay gelsin.
Ege, Ege bıraksana beni oraya.
Onda var ya ne ne
Ege.
Göremiyorum ki ekranı. <laughs> Göremiyorum.
Sağda sağda sağda.
Yine yapacağım. Bekle. Düzelttim.
Ege, Ege orta çıkıyorum da yani sağa git. Geri zekalı. Bırak, bırak beni şuraya, bırak.
Bekle dostum.
Ve Teala ceddük ve teala kesmük ve bihamdike aleyhim kullu vallah. Bismillah.
Bütün, bütün ameliyathaneler doluymuş, doktor öyle dedi.
Geçmiş olsun o zaman.
Bu asker abi ne yapıyor? Anasını mı sikeyim de?
Doğru ağzını aç.
Ya, ya tüm hastaneler doluymuş. Allah aşkına bana bir yardım edin ya.
Ya dostum.
Müslüman olan varsa.
Ne diyorsun? Aa, bıraktım seni.
Hey, bop değil. Şaka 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 bop değil.
Dostum ben şey ya.
Bu arada yancız nokta com öneririm.
Ne işe yarıyor?
Ya polis abi şu doktora söylesenize beni bir canlandırsın ya.
Canlandırsın derken?
E, iyileştirsin.
Tamam bekle, ameliyathane doldur.
Tamamdır. Bana derken derken.
Abi ne oynuyorsun?
LOL.
Anlamadım ben seni. Nasıl?
LOL ama.
Abi neden LOL'den sıkılmıyorsun amka sosyal geyik fare?
Ege bu arada ben de seviyorum LOL'ü. Yani seni sikimiyim burada.
Ben sana küfür ed ediyorum şu anda. Bana denizleri görüyorum amına koyayım. Skriptler yüklenmiyor.
Gir çık ya.
Hayır. Böyle oynayacağım. Daha iyi V D M atıyorum. <laughs> E'ye tıklar mısın? Yeterli paramız yok diyor.
Orospu çocukları ya. Ege beni soysana. Ege soysana beni.
Silah lazım. Silahını çekmen gerekiyor. Ha, pardon.
Ne yapıyorsun rahatsız? Ne yapıyorsun?
Bu arada E-Takla bizden çıktı bana. <laughs> Biliyorsun değil mi?
Evet evet. Ya ben kuyut atıyorum, anasını sikeyim ben böyle işini ya.
Bana Bana bu arada attığım YouTube'daki videoyu hala izlemedin YouTube'dan. Şey, WhatsApp'tan attığım videoyu izlemedin hala.
Efendim? Tamam anne. Ya anne dur bir dakika. Ee, Herkes gir içeri. Herkes gel. Gir. Gir içeri. Ya. Efendim. Ee, şeyde Kuzenim, kuzenimle oyun oynuyorum.
Kanka mı? Kanka mı dedi?
Abi sen karışmasana.
Dur dur bir dakika.
Mi? Notlarını mı istiyorsun?
Benim dosyalar vardı patlamış.
Dışarı çıkar mısınız?
P D'ye Kardeş dosyalar patlamış.
mı?
İçeri beni çağırdılar.
Hangi kitaptan hangi?
Ulan atın yarrağı dosya patlamış.
Denizler açtı.
Bana ben bana WhatsApp'tan attığımı bir izlesene. Çok acil emergency bir durum da. Baran.
Benim dosyalar vardı patlamış.
Dışarı çıkar mısınız?
P D'ye Kardeş dosyalar patlamış. İçeri beni çağırdılar.
Tam dışarı çıkar mısın?
Ulan atın yarrağı dosya patlamış.
Soyamıyorsun, soyamıyorsun Baran abi, soyamıyorsun, soyamıyorsun, gitme.
Ege çok hızlı lan bu araç.
Biliyorum. Bana bir şey diyeceğim. Abi harbiden cevap versene, neden almıyor? Abi şey- Tamam, bunu söylemen yeterliydi.
Çünkü param yok.
Adanalı Umut iyi Ahmet Kılıç ikisi de. Paran yok ondan hoodie alıyorsun değil mi?
Oğlum
Amına kodumun çocuğun abi. Bana abi, bana Hızımı aldım.
Abi benim param var ya.
Bana abi hızımı aldım. Ya bana abi video atacaktım. <laughs> Tamam, sinirimi başka birinden atarım. Dostum var.
<laughs> Gel, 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 gel.
Bırakma. Bana abi hayır hayır video atacağım. İzle şu anda. Şu anda ben sinirliyim de.
Ben atacağım.
Bana abi Duygu Hoca bana kızdı da bugün, ondan dolayı video atacağım millete.
<laughs> Neredesin?
Yani hoca orospu çocuğu çıktı da. Aaaa! Ooo ananı sikeyim, uçtu adam, adam uçtu.
Nereye attın, nereye Nereye attın Ege?
Bana abi. Aaaa ananı sikeyim.